Ebediyet mefhumunu nasıl anlayabilirim? Ebediyeti ve nihayetsizliği tefekkür edince aklen ya da ruhen hangisi olduğunu tefrik edemiyorum. Dipsiz bir çukura düşüyorum. Bu hususu nasıl anlamalıyım? Anlamam mümkün değilse bu vartadan nasıl kurtulabilirim? Yani sonsuzluğu mu anlamıyorsun? Sonsuzluğu hiç kimse anlayamıyor ki. Yani biz sonlu bir mahlukuz. Biz mahdut bir mahlukuz. Gördüğümüz her şey mahdut. Mahdut olan, gayri mahdut olanı nasıl anlayacak? Anlayamayacak tabii. Sonsuzu anlamak mümkün değil ki zaten. Sonsuz. Sonu yok. Dünyada ne kadar büyük rakamı düşünürsen düşün, o sonsuzun yanında sıfır. Hiçbir değeri yok yani. Bunu niye kafa yoruyorsun ki buna sen? Ya başka bir şey kalmadı, buna mı kafa yoruyorsun mübarek adam? Sonsuzu kimse anlayamıyor ki sen anlayasın. Ne diyeceksin? Sonsuzu anlasan ne diyeceksin? Diyelim ki sonsuzu anladım. Hangi boşluğu dolduracak bu? Ki anlamak mümkün değil sonsuz. Kendi dilinle söylüyorsun ki bu sonsuz. Git gidebildiğin kadar yok. Kafanı güzel şeylerle meşgul et ya. Yani güzel şeylerle meşgul et, ilimle meşgul ol. Kur'an-ı Kerim oku, efendim hadis-i şerif oku, Risale-i Nur oku. Mahlukat üzerine tefekkür et. De ki ya bu şu kara toprak aklı yok, fikri yok, ilmi yok, marifeti yok, hiçbir şey yok. Herkes üzerine geziyor, tepiniyor, pisliğini bırakıyor, her türlü melanetini toprağa bırakıyor. Yine de mütevazi, hiç sesini soluğunu çıkarmaz. Ondan sonra sana domates verir, biber verir, ona armut verir, elma verir. Bu nasıl bir şeydir? Yani bu toprağın içinde nasıl bir fabrika var?
Hadi bunu fark fabrikası var da bu ağaç bu elmayı nasıl yapıyor yani? Bu ağaç bu elmayı nasıl yapıyor? Odun, bildiğin odun. Akıl yok, fikir yok, irade yok, hiçbir şey yok. Yani böyle şeyleri düşün yani. Mesela Arnavut biberiyle şeker pancarını yan yana dikiyorsun. İkisinin kökleri birbirine karışıyor. Toprağın içinde birisi şeker oluyor. Birisine acının nihayetsizi oluyor. Yani dehşetli bir acı oluyor. O köke, o toprakta ne var da bu böyle yaptı yani? Ya sen düşüneceğin çok şeyler var yani. Sen bir kendine bir bak hele. Ben bu ne iştir, bu ne güçtür yani. Ekmek yiyorsun, tırnak uzanıyor. Kıllar uzanıyor. Kıl hayatlı mı, ölü mü? Bu kıl hayatlı mı, ölü mü? Hayatlı değilse uzuyor. Ölü değilse kestiğin zaman acımıyor. Yani ölü desen kestiğin zaman acı, acımıyor. Ya, ama uzuyor da. Bu ölü mü, hayatlı mı? Yani düşüneceğin çok şey var. O kadar çok şey var ki. Sen niye gitmiş sonsuza kafanı taksın böyle adam? Yani önündeki şeyler çok. Diyor ki sahralara, dağlara gidip Allah'ın de varlığına, birliğine delil aramana lüzum yok diyor. Yani şu vücuduna takılan kulplara, deliklere, girintiye, çıkıntıya bak hele. Yani nasıl delikler yapmış. Şuraya iki tane delik takmış. Bütün kainat seyrediyorsun, Allah Allah. Buraya iki tane delik koymuş. Şuraya bir tane delik, iki tane delik koymuş. Ne kadar koku var alıyorsun. Buraya bir delik koymuş. Konuş konuşabildiğin kadar. Şuraya iki tane delik koymuş. Kulak, dünyanın her tarafından gelen sesleri duyuyorsun. Ya bu ne ayaktır yani şu kadar yere görme, duyma, konuşma, koklama, bilmem buna akıl. Bunlar bu kadar yere nasıl sıkıştırmış, nasıl olmuş bu? Sen seni düşünsen sonsuza gidersin zaten. <laughs> Sen seni kaybedersin yani. <laughs> Mübarek adam. Sen kendin bir sonsuzsun. Sonsuzu niye düşünüyorsun ki? Sen kendin bir sonsuzsun. Sen kendin bir sonsuzsun. Risale-i Nur oku, tefekkür tarafına bak. O, o şeyleri düşünmekten kurtulursun. Tefekkür et, tefekkür.